Sizlerle tilkiyle oynayacağız. İlk defa farklı bir hayvanla oynuyorum sizle. Ben bunu oynadım ama tilkim de güçlü sayılır yani arkadaşlar. Sayılır güçlü. Şöyle. Ne gitsek? Vahşi ormanlar bence arkadaşlar. Çünkü çok vahşi. Ben bir kere kurtla orada öldüğümü hatırlıyorum. Ama eskiden bir kere kurtla orada öldüğümü hatırlıyorum arkadaşlar. Agırgaçlar diyordum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç kişi hepimiz iki, ikiz yaptım ben herkese. İkiz ol, o ikiz yapmak isterim yani. Bir de şöyle kanat var. Kanat kafası mı ne desem şapkasına. İki tane mistik var şu, şöyle. Arkadaşlar annem koştu. Oğlum. Saldırak ya bari. Ay. Büyük öksürmem gerekti arkadaşlar. Oy. Kim? Oy. Arkadaşlar bu iki seviyor çünkü ben geçen gün bunu büyütmüştüm. Okullar tatile girmişti. Bu arada yarın da tatil. Ee, şimdi şöyle birazcık gidek. Şu ko a a a Allah a ya. Pş. Saldırma animasyonuna bak ya. Arkadaşlar şu anda tilkimi otuz level yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada yarın da kurtla çoklu oyuncu da oynama videosu çekeceğim. İşte. Çoklu oyuncu da Devler Vadisi'ne gireceğim. Orada korkunç aslanı falan yeneriz. Şöyle. Başka kişilerle yaşlı kurtu deneriz. Ne yaptım ben? Ağzıma aldım şeyi. Evet. Şurada bir şey var. O fil. Fil mi? Şimdi fille gidek.
Nasıl bir sesi var da? Nasıl koşuyor ya Asrafil'i? Annem. Annem! Vurdu bana. Sen mi Aslı'sın, ben mi Aslı'yım? Aslı ne demek ya? Arkadaşlar bir de şş, efsanevi derisi var. Tilkimin mistik derisi olsa süper olacaktı ama çıkmıyor. Ama kurtum daha güçlü hala benim. Çünkü kurtum sekiz kişi. Kelebeğimi de petimi de sayarsak dokuz kişiyiz. Ana! Arkadaşlar bu arada şimdi öldüğüm size ev, şimdi öldüğüm size evimi de tanıtacağım. Ama bunların tipi çok tatlı ya. Tipi çok tatlı bunların. Tamam, eve gidelim. Direkt böyle gitmek istiyorum ben arkadaşlar. Bu arada kartalımda da mistik var. O zıpladım. Nasıl zıpladım? Arkadaşlar şurada lamba var. Masa falan var. Duvarlar var. Kitap okuma yeri falan var. Duvarlar var. Televizyon var. Halı var. Üç kişilik oturma yeri var, var falan filan. Böyle işte arkadaşlar. Güzel bir ev. Tamam, şimdi başka bir haritaya geçelim. De- dediğin zaman dediğin okuyordum ya. Ne oldu? Şimdi arkadaşlar bu arada direkt şimdi kurtta çoklu oyuncuya girip dediğimi yapayım. Ama önce şey yapmam gerekiyor. Durun arkadaşlar, ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen çoklu oyuncuya girelim. Sunucu aranıyor. Devler Vadisi. Girek hızlı oyuna. En iyi oturum aranıyor. Oyun menüsünde müzik ve seslerin ayarını değiştirebilirsin mi? Ben öyle bir şey gördüm gördüm aralarda da. Neredeler bunlar? Heh, öndeler. Şunu birazcık şuraya çekeyim.
Aa bu ne? Deli koyun ya. Öldürmüşler bir de. Boş verin. Zaten çok kötü X P veren bir şey ya. X P'si mini minnacık doldur. Onu öldürürsek bana bir şey bile olmaz. Ama korkunç aslanı öldürürsek şey level atlayabilirim her an. Daha korkunç aslanı geldik. Yenez ya. Aa bunlar birisi saldırmış. Canlı askerlerinin canı az çünkü. Daha iyi öldürebiliriz artık. Yes be, iyi ki belli saldırmış da. Birazcık bekleyin. Bunların canı da olsun ya. Ha bunun dolu, bunu da dolu. Bunun dolu değil ama onunki de dolsun. Ya ben diye saldırıyorum ya. Dayanamıyorum. Lan. Ay. Dönek. Dönekmek. Lan. Birisi yardıma gelsin lan. Ben burada tek başıma uğraşıyorum. Birisi yardıma gelsin. Allah şükür birisi yardıma geldi. Herkes yardıma geldi Allah şükür. Anam. Sen mi bana vuruyorsun ya? Bana hiç kimse vuramaz oğlum. Ben güçlü kurtum, kahraman kurtum ben. Bana hiç kimse bir şey yapamaz. Anladınız mı beni? He? He? Arkadaşlar bu arada yüz otuz üç level oldum ben. Level yapa yapa. Artık savana görevlerini yapıyorum. Savana görevleri geliyor bana. Don't Love öldü mü? Ölmüş ya. Yazık. Arkadaşlar bu arada dalga geçmiyorum. Gerçekten yazık. Tamam şimdi birazcık bekleyek ya. Canı yeniliyor adam. Yenileyemezsin canı oğlum. Ya. Öl. Öleceksin. Bir aslan öldü şu, şu anda arkadaşlar. Görüyorsun, gö, görüyorsunuz yorumlarda yazın. Bakın şurada. Tam şurada. Öl öl öl. Lan sen mi ben saldırırım. Ben önce bir şun, şunu öldüreceğim. Lan ne bana vuran? Oh birisi daha öldü. Şunu da öldürelim bari. Bari dedim ya bari. Ay! Boss bana daldı.
Boss herkese dalıyor. Boss çok sinirli bir arkadaşlar. Boss demek patron demek. Lan. Şunu da öldürelim bir. Lan. Evime gideyim. Eve gir. Çabuk. Arkadaşlar bir canımı yenileyim ya evde. Canım azaldı. kırk, kırk yedi oldu. Canım fullleyeceğim. Artık. Full oldu. Full. Full ne ya? Full. Öldüreceğim seni, göreceksin. Arkadaşlar hiç şey, hiç yardımcısı kalmadı. Şimdi bakın herkes boss'a dalacak. Aa, don't love öldü diyor yazıyor yine ya. Galiba o güçsüz bir arkadaşlar. Çünkü hep ölüyor. Birisi ondan çıkmış. Neden çıktı ya? Ne güzel öldürecektik işte. Galiba ke- ben kendim level at- atlarım diyor. Arkadaşlar bu arada böyle böyle ben döneyim birazcık. Öldürebiliriz öyle yoksa. Abisi yardıma geldi. Yok. Oh oh. Çok bayağı güçlüler geldi ya. Çok güçlüler. Kapanmadı anne, biliyorum. Arkadaşlar aslında bir videonun kaydı gidiyor. O yüzden şey oluyor. Videolar yarım kalıyor. Bir kere bay bay demeden videonun bittiğini an görüyorsunuz yani. Yine ölmüş Don't Love ya. Hep ölüyor. Lan Musa da öldü. Ben de seni öldüreceğim o zaman. Nasıl onunla öldürsün insan ya? Hep kaçıldı yapıyor ya. Yahoo! Nasıl bir tepki ya o? Nasıl bir tepki verdim? Yahoo diye. Aa, çok tatlı bir pet var ya orada. Orada diyorum ya, orada. Şimdi şuraya gidek.
Aa, galiba bu birisi saldırmış. Birazcık az askerler. Yok, birisi saldırmamış hiç. Tamam. Harita bakalım. Yusuf geliyor. Yoksa. Yoksa. Bu. Benim Yusuf WİLDCRAFT iz, izlediğim kişi mi? Eskiden izliyordum bu Yusuf WİLDCRAFT kanını. Yoksa bu o mu? Lan. Ama o yetmiş iki leveldi ya. O değil. Ama adı Yusuf. Lan. Sen onu öldürüyorsan ben de seni öldürürüm. Anladın mı beni? İki saat böyle döneceğim şimdi ya. İki saat dön döneceğim şimdi. Petimi öldürmek zorunda kaldı ya. Birisi, birisi yardıma gelsin bari. Herkes oyundan çıktı mı acaba? Kafa attı. Isırmaya çalışıyor ve kafa atıyor. Ya kafa atmıyor, tırmık atıyor. Kedi gibi. Isırık atınca da askerlerini fırlatıyor ya. Ya kendisi fırlıyor, askerlerini fırlatmıyor. O değil de bütün kişiler mi fırlıyor? Anlamıyorum. Ya iki saat döneceğim şimdi böyle. Yusuf öldü, deli koyun yenildi. Yusuf artık elli yedi se- level seviye oldu falan filan. Level mi yazıyordu, seviye mi yazıyordu? Seviye ya. Onam. Gel oğlum bu ara. Senin canını ne kadar indirdim yine indireceğim. Öleceksin. Öleceksin dedim sana. Ben ölmeyeceğim diyor ya. Herkes dalsın, herkes dalsın. Sen ne patronlara yardım ediyorsun ya? He? İşte böyle ölürsün. Herkes patrona saldırsın. Öl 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 öl. Ölsene ya. Oy. Ama şu korkunç aslan daha güçlü arkadaşlar. Ya ben Yusuf'tan hızlıyım.
Neye gireceğiz şimdi? Hiçbir yerde hiçbir şey kalmamış. Tamam. Arkadaşlar da bu video bu kadar olsun. Hep, hepinizi seviyorum. Bye bye.